Arkadaşlar herkese merhaba, ben Samet Aktaş. Sizleri sevgi ve saygıyla selamlıyorum. Kanalıma hoş geldiniz. Heyecan verici videolarımı kaçırmamak için hemen abone olabilirsiniz. Yepyeni içeriklerle dolu bir dünyaya adım atmak heyecanlı olacaktır. Videolarımı beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın ve bildirimleri açarak da yeni videolardan anında haberdar olabilirsiniz. Bugün Volkodav çoban köpeklerimle uzun ve zorlu bir yürüyüşe çıktık. Uzun ve zorlu olmasının sebebi havanın çok soğuk olması. Gerçekten etrafımız karlı ve buzlu. Köpeklerim enerji dolu. Yine de bu soğuğa karşı çok güzel eğleniyorlar. Pars'ı tanıyorsunuz zaten, muhteşem bir enerjiye sahip. Doğanın tadını çıkarmak için mükemmel bir gün mü? Tartışılır havadan dolayı. Volkodavlarımın güçlü ve zarif duruşları beni her zaman etkilemiştir. Onlarla birlikte yürürken kendimi eğlence içerisinde hissediyorum. Gün sonundaki tüm yorgunluklarımı alıp götürüyorlar. Umarım siz de güzel bir gün geçirmişsinizdir. Doğayla iç içe olmanın keyfini çıkarmak gerekiyor bence. Yüzümdeki maskeden dolayı sesim boğuk çıkmış. Buraları düzenleyip tekrardan yükledim. Karol tam anlamıyla yetişkin olmadığı için arkadaşlar diğer köpekleri çok görüyor. Yine Pars bu konuda biraz daha iyi. Hafif ve hızlı. Ama Boynak çok sıkıntı çekiyor bu konudan dolayı.
Rol. Arkadaşlar bakın, rüzgar öyle bir esti ki kaç gündür şu dağların hali. Yollar kapanmış. Tekrardan. Ya, arabalar düşmüş buralara. Ya şunlar da. Ya bir de o kadar sert ki traktörle de aynı şey oldu. Duramıyor ki gitsin ya. Hah. Şimdi arabaların altı buraya vurdu mu? Zarar görebilir. Burada ne olmuş lan? Buraya biri düşmüş herhalde. Gelmiş kurtarmışlar. Şimdi anlarız. Evet. Şurada bir şeyler olmuş. Toprak. Evet. Traktör mü gelmiş ki? Buraya bakılır böyle. Araba düşmüş buraya. Nasıl gelmiş? Ha, buradan çıkmıştır. Şöyle. Ulan çok enteresan bir şey olmuş. Şimdi şu iki şeyin <laughs> hem buradan hem buradan olması çok zor. Böyle gelse, ha böyle de geliş yapsa tamam. Ha, buralara bak. Yani sıkıntılı işler.
Ya rüzgar esti ya, mahvetmiş. Oh. Boyunluk vardı, sesim çıkmıyor. Çok soğuk ya bir yandan da. Bu buralarda bir şeyler olmuş. İyi, adrenalin güzeldir. <laughs> Şöyle burayı traktörü açmış. Sıkıntılı işler arkadaşlar. Lan bak, araba oradan başlamış. Şu kayma izi. Kaymış. Yavaş gitmek lazım. Buz. Allah Allah. Şöyle gel buradan. Enteresan enteresan şeyler olmuş. Burada da dönmüş. Karol da durdu. <laughs> Normalde şurası dere. Su sesi gelmesi lazımdı da. Su öyle donmuş ki çıt yok. Nereye gitti la bu diğer köpekler? Sen de git hadi. Arkadaşlar -20 derece. Bakın kirpiklerim donmuş. Dur. <laughs> Kirpiklerimdeki donu görüyor musunuz? Vay. Ben de diyorum bir saattir ben gözlerimi kapatıyorum, niye kapanmıyor? <laughs> Öf. Ula. Hiç fark etmedim ha. Vallahi şu hele işe bak ya. Abi bitmişiz biz ya. <laughs> Arkadaşlar köpekler gitti önden. Şimdi ben geride böyle oyalanıyorum. Köye doğru döndük çünkü. Şimdi birazdan baya gittiler ama. Birazdan Pars dönüp gelecek. Bakın gelmediğimi <laughs> fark etti. Dönüp gelecek. Bak köpek möpek yok, görüyor musunuz? <laughs> Bakın şimdi. Birazdan nasıl dönüp gelecek. Dönüş yolundayız. <laughs> Kusura bakmayın, sesim biraz kısık çıkabilir de mecburen. Yani şu gördüğüm manzaradan sonra kesinlikle boynumu falan çıkarmam. Aa, bak.
Değişik değişik sesler geliyor. İlerleyelim bakalım. Ama yani vücutsal olarak bir soğukluk hissetmiyorum. Ellerim üşüdü, onun farkındayım. Ama iyi giyinmişim demek ki ya. Az kalmışız donalım. Ben diyorum bu gözlerimi niye açamıyorum ben? Kirpiklerim kapanınca niye şey yapmıyor, geri açılmıyor. Ama arkadaşlar ses gelip duruyordu. Lan dedim ne oluyor? Kurtlar mı önümüzdeydi acaba? Bak. Köpekler niye çıkmış ki? Allah Allah. Diğerleri nerede acaba? Allah'tan tanıyorum. Tanımasam var ya tam kurt. <laughs> Gel. Boynak efendi. Diğerleri nerede? Ha? Aferin oğluma. Bak. Pars da buradan geliyor. Allah Allah. Bir şey var da anlamadım. Bizim önümüzden ne gitti ki lan? Niye kudurdunuz? <laughs> Şimdi bakın arkadaşlar. Şu ağızlığımı indireyim de sesim çıksın. Köpekler benden önce geldi. Ben ne dedim? Köpekler yok dedim. Hatta beni bıraktı gittiler falan dedim. Şimdi <sighs> cesaretli köpeğin işte farkı bu. Yani bunu bazen anlatıyoruz, anlatmaya çalışıyoruz da. İyi denk geldi yani, iyi bir örnek oldu. Bakın hiçbir avlanma sesi, hiçbir şey gelmedi. Karol da orada. Hiçbir ses, hiçbir şey olmadı. Ne oldu? Ben sadece boynan şu kardan gelen çıtırtılardan dolayı nerede olduğunu fark ettim.
Şu zoom'dan çıkayım. Öyle fark ettim. Yani şimdi kimi köpek gidiyor, gittiği yerde havlıyor, bilmem ne oluyor da. Ki zaten şu an günümüzde de Türkiye'de de sağ olsun kurtçuluk muhabbetini o kadar saçma sapan bir yere getirdiler ki. O kadar saçma sapan bir şey oldu ki. Anlam veremiyorum. Kafeslerin içinde köpek büyütenler çıkmış sağdaki yetiştiricilere akıl öğretmeye kalkıyorlar. <laughs> Allah iyiliklerini versin, ne diyeyim. <laughs> Buraya da ben girdim. Traktör videosu var, izleyebilirsiniz. Yol verdim. Bayağı kar var ya. Üf. Arkadaşlar, köpeklerin tırnak izini görüyor musunuz? <laughs> Arkadaşlar şimdi evin önüne geldim. <laughs> Eldivenin hali, fenerin hali. Bu da benim halim. Kafam bile buzlamış. Gözler mözler. Zaten kapattım, <laughs> açamıyorum. Eldivenleri taktım çünkü yani yolda artık parmaklarımı hissetmiyordum. Parmaklarımı hissetmedim. Telefonu hatta bir iki kere elimden düşürdüm yani, tutamadım. Ama o kadar yürüyüş yaptım, ilk defa belki bir yorgunluk hissi geldi yani. Bir yolda insan uyumak ister ya, uykusu gelir ya, öyle bir şey oldu. Ama Allah'tan köpekler yanımda, işte eğlene eğlene geldik. Oh. <laughs> Bayağı bir yaşam mücadelesi oldu ya. Şimdi köpekleri tutacağım. Nereye gittiyseler onlar bir bulayım. Bakalım. Arkadaşlar hepinize hayırlı günler. Köpeklerin birini tuttum, bağladım. Videoyu beğenip kanalıma abone olmayı unutmayınız. Hayırlı akşamlar demeyeyim, hayırlı günler dilerim.